Covid on dokuzun gebelik seyrini ve bebeği nasıl etkileyeceği konusunda henüz bir şey söylemek adına daha zaman gerekli. Yani bu zamanki veriler bizim uzun dönemde etkilenmiş bir fetusta ne olacağını bilmemiz için yeterli değil. Her enfeksiyonda olduğu gibi doğum sonrası birkaç yıl boyunca bu bebeklerin takibi gerekiyor. O yüzden şimdiki verilere baktığımızda gebelik sırasında fetuslarda bir yapısal anomali yapmadığını söyleyebiliyoruz. Covid bir düşük nedeni değildir. Erken doğum tehdidi veyahut da ölü doğum oranlarında bir artış var gibi gözüküyor. Yalnız bunlar da sınırlı sayıdaki veriler. Bu grup hastalığı biraz daha takip etmek gerekiyor. Covid enfeksiyonu geçiren annelerin bebeklerine geçiş söz konusu olduğuna dair de bazı veriler var. Yalnız bu şekilde doğan bebeklerin de hepsinde tam bir iyileşme söz konusu olmuş. Yani anneden bebeğe geçiş olduğunu ama gene de bu bebeklerin iyi bir şekilde iyileştiğini biliyoruz. Yeni doğan döneminde de çok yakın temasla erken enfeksiyonlarda bildirilmiş. O yüzden annelerin hem kendileri hem de bebekleri için sağlıklı ve güvenli bir ortamı oluşturması gerekiyor. Mutlaka maske, mesafe ve temizliğe dikkat etmesi gerekiyor. Bu virüs temasla geçtiği için özellikle temas konusu çok önemli ve gebelerin son yirmi sekiz haftadan sonraki süreçte enfeksiyonları daha ağır geçtiği için o son üç ayı da çok çok özenli kendilerini koruyarak geçirmeleri lazım. Doğum yapacakları merkezin önceden mutlaka tedbirlerini, koşullarını öğrenmeleri gerekiyor. Ee, örneğin refakatçi sayısı sıklıkla bir tane. Her gebe yatış yaptığı zaman mutlaka Covid testi zaten artık alınıyor. Ziyaretçi konusu sıkıntılı, ideali hiçbir ziyaretçinin gelmemesi ama gelecekse de e, teker teker ve çok kısa süreli gelmeleri. Hastanede uzun süreli yatışlar hiç önerilmiyor. Mümkün olduğunca hastaları çabuk taburcu etmeye çalışıyoruz. E, o yüzden ön hazırlık evresi e, bu bilgilendirme açısından sürprizle karşılaşmamaları için önemli. Gebelerin takiplerindeki sıklıkta değişen bir şey yok. Vizitlerini aksatmamaları gerekiyor. E, mutlak fiziksel olarak gelmeseler bile telefon, bazen de telekonferans yöntemiyle bile e, muayene olabiliyorlar. E, biz her gebe için geldiğinde mutlaka Covid enfeksiyonlarının tekrardan şikayetleri ne olduğunu anlatıyoruz. Bulgular açısından kendilerini takip etmeleri için bilgilendiriyoruz. Covid enfeksiyon bulguları var mı yok mu bu konuyu tekrardan hastaların muayenesinde bakıyoruz. Ee, ve şüpheli bir temas varsa da tabii ki Covid testini de istiyoruz.